Ankara'dan iki araçla yola çıkan beş şahıs kırk bin lira alacakları oldukları adamı Kasımpaşa'daki evinin önünden kaçırdı. Adamdan parayı alamayan şahıslar onu aracın içerisinde silahla vurup yola attı. Dehşet anları kameralara yansırken, Beyoğlu Asayiş Büro Amirliği polisleri tarafından Bolu'da yakalanan beş şüpheliden üçü tutuklandı. Bacak ve omzundan vurulan adamın ise hastanede yaşam mücadelesi verdiği öğrenildi.